Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Kendimi birazcık küçülteyim. Şöyle. Tamam. P U B G oynayacağız. Şuradan bir tane mod kurmak istiyorum kendime. Ben çünkü normal oynamayı sevmiyorum. Daha P U B G'yi eskiden güzel oynadım ama artık yani unuttum. Yani uzun zamandır değil, girmiyorum. Bir yıldır girmiyorum P U B G'ye. Ben sabah bir tane mod indirmiştim ya. O nerede? Neyse. Burada oynayacağız mecbur. Abone, abone ol, like atmayı unutmayın. Bir şey göstereceğim. Dur. Ayakları kes. Ee, bok gibi. <laughs> Lan döndüremiyorum. Bir şey oldu. Heh. Şöyle kalın. Şimdi. Lan ben niye görmedim? Heh. Dur. Bana ne vuruyorsun lan? Burada bu benim eski hesabım. Dur. Ya bu silahlar nasıl alıyorlar? Ben de almak istiyorum. Bana da ver. Bana ver onu. Bana ver onu. Bana ver. Verme.
Let's fight together. Kıyafetini at, kıyafetini.
Aa. Lan bu ne? Hmm. Ya kesin camiye atlayacaklar. Bir tek caminin geldiğini biliyorum. Camide çok adam oluyor. Ben oraya atlamam. Direkt takımdan çıkacağım. Hiç oraya atlayamam. Bir dakika. Hadi. Direkt takımdan çıkacağım. Hayır, camiye atlayacaklar ya. Oğlum cami çok kötü. Çıktım. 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 Vallahi çıktım. Vallahi direkt çıktım. Atlarsanız var ya. Buraya atlarsanız var ya. Kendi kendine atlamayacak. Atlamayacak. Lan orada bir şey var. Tamam. Atlama.
Maçı acaba?
Bu ne? Bir şey koymuşlar oraya.
Oğlum bu ne? Ben nereye atlayacağım bilmiyorum. Gözükmüyor. Sadece haritada gözüküyor. Yani şunu çekeyim ya. <laughs> Oğlum ben nereye gidiyorum? Dur şuraya atlayayım. Abi oha. Adamlar ölmeye başladı bile. Direkt hepsi teker teker ölüyor lan. Ne ara? Efe mi? Efe ne alaka oğlum? İki tane Efe. Benim abimin ismi. Ne bilirsem. Oğlum bu ne, takım arkadaşım direkt öldü, bunlar bot mu ya? Anasını ne oldu? Paraşüt açıldı mı? Neyse. İnşallah burada adam yoktur bu arada. Adam var gibi duruyor ama. İnşallah yoktur. Tamam, adam olsaydı direkt ayak sesi yedirdi. İnşallah bana birisi pusu kurmuyordur burada. Yani şöyle girelim. Tabanca. <laughs> Tabancayı ne yapayım oğlum ben ya? Yanlışlıkla zıpladım. Kameramı kapatacağım ya. Neyse. Şuradan şunu alalım. Bulduğum her şeyi alacağım valla. Hiç yapmayacağım. Bulduğum her şeyi alacağım. Ah, bulduğum her şeyi al. Hiç yapmayacağım. Bulduğum her şeyi direkt alacağım. Şunu açalım. Oy oy oy. Çok bir şey çıkmadı ya. Oy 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 dedim ama hiçbir bok çıkmadı. Dürbünüm var mı? Yok. Şurada dürbün gördüm. Hemen alalım. Dürbün görmüştüm burada. Yanlış gördüm herhalde. Heh, dur. Takalım. Aa, pompalı. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Şu an doldurma şeyini takmayacağım. İki tane var zaten, yeter bunlar bana. Şimdi. Bu ne lan? Ha. İçecekmiş. Mavi şey. Param var mı benim? Yükle mi? Bu ne? Ne yükledim mi? Bir şey yükledim. Param yok. Bu ne? Ücretsiz herhalde. Alalım. Aa, dur, yanlışlıkla boyama şeyini açtım. Şunu atayım. Bu ne? Aa, bu ne lan? Dans ediyorum. Aa, bu ne? Bir tane içecek vardı ama istemiyorum. Çok kötü.
O ne lan? Ha, çimenmiş. Şu boyama şeyini nasıl açacağım? Ha, burada şarf varmış. Şuna bak, direkt ölmeye başlamışlar. Şurada öldü işareti var. Mezar işareti var. Şuradan çıkalım hemen. Bu ne? Ben burayı ilk defa görüyorum. Şöyle gidelim. Hiç adam yok mu ya? seksen kişi var. Hiçbir, hiçbirisi buraya gelmemiş.
Help!
Tek ben mi buraya geldim? A- az önce seksen kişi vardı. Ne ara yetmiş yediye düştü?
Please recall me. Got it.
Aa, seksen beş. <laughs> Oğlum ne oluyor? Arabalar. Aliba, Aliba. Araba. Gel bakayım. Koş yok araba şey. Şöyle. Gidelim buradan. Şöyle. Kaç numarayım ben? iki. Şunu kapatalım. Ben neredeyim?
Please recall me.
Alan dışındayım. Ben dur. Alan içine girelim. Buradan çıkar mı? Bu çıkar. Şöyle gidelim. Herkes kesin buradadır. Şöyle gidelim. Şu dört numarayla arkadaşlık kurmak istiyorum. Da yok, çok uzakta. Arkadaş olacaktım, onunla beraber oynayacaktım da çok uzakta. Dur. Yok. on saat yüzemem diyecektim.
Please recall me.
Dur, köprü var, oradan gideyim. Ben onun yanına gideceğim. Allah ananı ananı anladın. Allah belanı ya. Bu ne lan? Bu ne? İlk defa görüyorum. <laughs> Çarptım. Hiçbir şey olmadı. Bu ne lan? Etrafında bir şey var. Neyse.
Şöyle gidelim. Allah ananı aradım. <laughs> Allah belanı. Araba gitti ya. Çıkartabilir miyim ben bunu buradan? Çıkartırım herhalde. Şöyle. Aha vallahi çıkarttı. <laughs> Evet oğlum, çıkartacağız tabii. De burada ne var lan böyle? Allah belanı. Az kalsın şu. Ya şu ne? Ya şu bu ne? Al diyor. Alalım. Ne bu? Ne? Oha. Allah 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 Allah. Oha. Dur, dürbün vardı orada. Dürbün istiyorum. Şu dürbünü bırakayım ben. Orada daha güzel dürbün vardı. Nereye gitti? Heh. Ay. Şöyle gidelim hemen buradan tüy yere. Şöyle. Motor alacağım ya. Dur, motor daha iyi. Ben motor daha çok. Orada bir şey mi? Biri mi var orada yok. Ayak sesi gelirdi olsaydı. Ben şöyle gidelim. Allah belanı. <gasps> Onu avradım. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Yemin ederim altıma sıçtım. Bismillahirrahmanirrahim. Motoruma ne yaptı şerefsiz. Neyse arabaya gideceğim olur. Uh. Ay. Uh. Bu ne lan? Benzinci. Şu arabayı alalım bu arada. Aa, e, e, canım. Canım çok az. Keşke atlamasaydım. Boş boşuna harcadım şimdi şeyleri. Şu kalsın dükkanda direkt full diyor. Hemen şöyle gidelim. Benim hiç araba desenim yok ya. Benim de araba deseni istiyorum. İnsanların ne güzel araba deseni e, deseni var. Bir de, bir de bana bak. Bir tane bile araba desenim yok anasını.
Full Bunlar da yardım isteyip duruyor. Oğlum burayı doldursana. Hareket etsek ne olur Allah. Burnum da akıyor zaten. Hadi. Evet. Sonunda. Buna ben fotoğraf çektim. Kapat şunu. Heh. Böyle dur aslında aklıma. Evet. Şunu otomatik sürüş, sürüşü alsam ben yan koltuğa geçsem. Gider mi? Yok, gitmedi.
Please recall me. Got it.
Şöyle gidelim. La la li la li la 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 li la. Hiç adam yok mu ya? Adam öldürmek istiyorum ben. Ya P U B G'de ne yapılır? Adam öldürürler mesela. Ama burada adam olmadığı için şunu öldüremiyorum. Bu ne? Bu ne? Kapa. Kapatamazsın.
Please recall me.
Aç. Lan aç, burada kaldım. Abi burada üç x dürbün var. Bu ne oğlum? Bura nere? Saklanma yeri herhalde. Aç şurayı. Aç. Telefon çalıyor. Giderim burada. <gasps> Araba var. Bak kardeşim, ani saldırmayın. Altıma sıçtım yere. Mermi nereden geliyor? Göremiyorum da. Buradan geliyor. Aa, orada.
Please recall me.
Şerefsiz.
Got calling a teammate.
Abicim bak. Gel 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 gel.
Thanks.
Gel. Allah. Geber. Arkadaş yok herhalde. Tamam. Loot yokmuş. Daha fazla. Ha. Geç. Aniden saldırıyorlar ya. Öyle bir korkuyorum ki.
Of. Yuh. Bu ne lan? Ananı. Ne yaptım ben? Aa, ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Ne yaptım? Bunu sürebiliyordum herhalde ya. Ne güzel sürerdim ya. Sürebiliyordum herhalde. Hayır, ben ne yaptım? Malım ben galiba ya. Gerçekten malım ya. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Neyse, video bu kadardı. Çok el atmak istemiyorum. Yeter yani. Yarın da zaten çekeceğim. Görüşürüz.